Valley'de zıplayalım birlikte istiyorsan.
Ne oynayacaksın ne?
yirmi dört.
Ne istiyorsan. Ben M dört M dörtte iniyorum abi zaten kolay oluyor.
Team match, let's go.
Bak Elazığ'a bak bak hareketlere bak.
<laughs> Direkt koşuyor.
Elazığ'ın hareketleri görüyorsunuz değil mi?
Ya oy ölüyordum vallahi.
Yo, duvara girecek, duvara girecek, duvara girecek. Çıkmayacak şimdi, cam dolduracak. Dolduruyor. Vallahi eğimini güzel tutuyor çocuk. Ben bu maçı izlemem bu arada.
Hayır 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 hayır.
Hayatımın da en basit V S'siydi abi.
Yapma abi yapma.
Gramla zorlanmadım. Burnumla oynadım.
Kaybettim mi gene?
Bak orada orada bir de uzaktan vurduğum zaman ölseydi Sasuke
Oğlum maç bitmedi maç.
Aynen aynen.
oyunu silmiştir bak ben diyeyim sana.
O zaten o son vuruştu zaten o. O son vuruştu. O kırk kill almış gibi.
Ya Allah aşkına doğrusunu oynayın bir kere ya.
Oğlum doğru düzgün oynuyoruz.
Abicim biz o vuruşu kırk kill gibi sayıyoruz.
Doğru düzgün oynuyoruz zaten ki. Chat sizce
Oğlum çok kötü lan.
Öyle oyun mu olur abi ya?
doğru düzgün doğru düzgün oynamıyor muyuz sizce biz? Allah aşkına.
Bayağı.
Nasıl bayağı?
Ya bir kişi, bir kişi de çıkıp diyemez abi.